Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Yakışıklı oyuncu Çağatay Ulusoy yeni dizisinin çekimlerini tamamladı ve sevgilisi Duygu Sarışın ile soluğu Bodrum'da aldı. Teknesine giden Ulusoy, Bodrum Datça arasında mavi suların tadını çıkardırıyor. Şimdilik benden bu kadar. Umarım hayranları beğenmiştir. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.